Selam. İngilizce'de ya konuşuyorsunuz ama ben hiçbir şey anlamıyorum. Konuya Fransız kaldım. Nasıl denir? Hadi hemen öğrenelim. It's all Greek to me. It's all Greek to me. My brothers are talking about the latest football fiasco, but it's all Greek to me. Erkek kardeşlerim son futbol yenilgisi hakkında konuşuyorlar ama ben Fransız kaldım. Hiçbir şey anlamadım yani. I tried reading that science journal, but it's all Greek to me. Şu bilim dergisini okumaya çalıştım <laughs> ama Fransız kaldım. Hiçbir şey anlamadım. İlla it's demenize de gerek yok. Zamana göre çekimleyebilirsiniz. Örneğin, don't explain how this machine works technically. It would be all Greek to me. Bana boşuna bu makinenin teknik olarak nasıl çalıştığını anlatma. Çünkü muhtemelen Fransız kalabilirim. Hiçbir şey anlamam anlamında. All Greek to me. It's all Greek to me. Bu kadar basit. Yoksa siz hala İngilizcenin zor olduğunu mu düşünüyorsunuz?